EYT'liler emekli maaşını nasıl yükseltir? Şimdi önce EYT'lilerle ilgili biraz bilgi verelim. Şimdi 2023 yılında EYT kanunu eski haliyle yürürlüğe sokulsa dahi EYT'lilerin hepsi o an emekli olmuyor. Bunun sebebi de EYT'lilerin bir kısmının düzensiz işlerde çalıştıklarını düşünürsek prim günü eksiği olan birçok EYT'linin olduğunu da söylemek mümkün. Zaten kademeli olarak yani bu EYT'lilerin hepsinin emekli olması bayağı bir süre alacak bir durum. Yani siz bugün EYT'yi çıkardınız. Bütün EYT'liler zaten emekli olamıyor otomatik olarak. Yani prim günü eksiği olduğundan dolayı. Tabi borçlanmalar getirirsiniz. Borçlanmalar imkanı sağlarsınız. O zaman da sayı artar. Birden emekli olacak anlamında. Bir de bu hafta içi bir prim muhabbeti çıktı. 9000 gün prim olayı. Ya bunun olması mümkün değil. Mezarda emeklilik olarak adlandırılan 2008'den sonraki emeklilik sisteminde dahi 7200 gün yani 9000 gün olması EYT isminin EPT ismine dönüşmesine sebep olur. Emeklilikte prime takılanlara. 9000 gün primi karşılayacak EYT'li yok mu? Tabii ki var. Ama yüzdeye vurduğunuzda çok fazla olduğunu da Türkiye şartlarında söylemek zor. Çünkü 9000 gün dediğiniz 25 yıl bir fiil primin yatması demek. Yani bu gerçekten akıl alır bir durum değil. Onun için bu 9000 günün gerçekleşme ihtimalinin gerçekçi olduğunu söylemek çok zor. Şimdi EYT'lileri kadınlar açısından düşünürsek çalışma süresi zaten dolmuş. 20 yıllık çalışma süresi var kadınlarda. Erkeklerde ise 25 yıl. 8 Eylül 2024 tarihinde zaten EYT'lilerin hepsinin çalışma süresi o zamana kadar dolmuş oluyor zaten. Bütün EYT'lilerden bahsediyorum. Yani şu an bile dolmuş olanlar vardı çalışma süresi. Mesela 97'nin işte ilk aylarında ya da 96'da emekli olmuş olanlar. Tabii ki bunlardan bahsetmiyorum. En son EYT'li yani en son EYT'linin günü 8 Eylül 2024 tarihine çalışma süresi zaten otomatik olarak dolmuş oluyor. Şimdi yaş şartının EYT'liler için tümüyle kaldırılması halinde 8 Eylül 1999 öncesi çalışmaya başlayıp da prim gününü doldurmuş olanların tamamı 2024 yılına kadar emekli olabilecek. 2024 yılından sonra ise sadece prim günü 5000'den az olanlar için kalacak. Bakın şurada bir noktayı daha belirtmek isterim. Şimdi EYT yani 8 Eylül 99'dan önce evet 5000 gündü. Daha sonra düzenlemelerle 5000-5975 arasına sıkıştırıldı bu primler SGK anlamında. Ama EYT kanunu olduğu gibi geçerse zaten 5000 gün yine olay var. Yani bunu da bir dipnot olarak söyleyelim, orada bir yanlış anlaşılma olmasın. Yani tamam, bu 8 Eylül 99'dan önce 5000 gündü ama daha sonra kademeli kademeli şekilde 5000 5975 yaptılar bu prim gün sayısını 5975'e kadar. Ama önceki kanun evet olduğu gibi geçiyor derlerse herkes 5000 güne tabi. Şimdi emekli maaşını artırmak için yapılacaklara gelelim. Şimdi birincisi, emekli maaşı nasıl hesaplanıyor? Prime esas kazanç çarpı aylık bağlama oranı, diğer ismiyle ABO'nun çarpımıyla hesaplanıyor. Aylık bağlama oranı da çalışılan prim günü sayısına göre belirleniyor. Şimdi EYT'yi çözdüğünüz yerde kesinlikle ABO'yu da çözmeniz lazım. Bakın ABO EYT'liler için de çok büyük sorun, diğer emekli olacaklar için de çok büyük bir sorun. Ben genel anlamda şöyle söyleyeyim. 31 Aralık 1999 öncesinde %76 idi. Daha sonra işte 1 Ocak 2000 ile 30 Eylül 2008 arasında bu oran %65'e, daha sonra da %50'ye düşüyor. Yani 1 Ekim 2008'den sonra. Burada inanılmaz derecede bir sorun. Yani EYT ne kadar bir sorunsa emeklilikte yaşa takılmak, ABO da aynı şekilde bir sorun. Çünkü sizin emekli maaşınızı o kadar çok etkiliyor ki. Yani şimdi %76 ilk, yani işte 99, yani 31 Aralık 1999'dan önce %76. Daha sonra bu %65'e düşüyor. Daha sonra da %50'ye düşüyor. Burada hep bir kayıp söz konusu. Onun için EYT'yi çözerken bence ABO'nun da çözülmesi lazım. ABO da çok önemli. Yani aylık bağlama oranı da çok çok önemli. Şimdi şöyle de bir durum var. Misal 2000 öncesinde emekli aylığı bağlanırken son 5 yıllık ortalama kazanç belirleyici oluyordu. Şimdi bu misal hala sizin bir şansınızın olduğunu gösterirdi. Yani bütün yıllarınız şimdi girdiniz. İlk yıllarda düşük maaşla çalıştınız ama son yıllarda yüksek maaş. O işte yüksek emekli maaşı alabilirdiniz. Bu 2000 öncesinde böyleydi ama daha sonraki düzenlemelerle artık bütün yılları kayda alıyorlar. Bütün yılları hesaplıyorlar. Şimdi siz ilk planda düşük ücretle çalıştıysanız daha sonra yüksek ücretle çalıştığınızda o düşük ücret hala sizin hesabınızın içerisinde oluyor. Yani ondan dolayı da Bunun da bir kayıp olduğunu da açık ve net bir şekilde söylemek gerekiyor. İkinci bir husus, en önemli hususa gelelim. Şimdi siz bir yerde çalışıyorsunuz, o çalıştığınız yerde sizin maaşınızın asgari ücretten veya asgari ücretten fazla olduğunu düşünelim. Öyle bir örnek verelim. Şimdi sizin priminiz asgari ücret üzerinden yatıyorsa burada sizin büyük kayıplarınız var. Yani o çalıştığınız iş yerinde çalıştığınız sürece inanılmaz bir kaybınız var. Neden? Çünkü siz daha fazla maaş alıyorsunuz ama asgari ücret üzerinden yatıyor. Bu da sizin bir kaybınız. Aslında emekli maaşını yükseltmek için ilk yapılması gereken şey, siz ne kadar maaş alıyorsanız onun üzerinden priminizin yattığını takip etmesi. Onun için bu da çok önemli bir nokta. Yani kazancın bordroya gerçek tutarı üzerinden yansıtılması da diyebiliriz. Şimdi ben biraz orada biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi tabii ki asgari ücret üzerinden yattığını biliyorsunuz. Şimdi çalışmak da zorundasınız. Şimdi buna itiraz edemeyebilirsiniz. Yani itiraz ederseniz büyük ihtimal işinizden olursunuz. Ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle işinizi falan bırakın. Böyle bir şey yok. Yani Türkiye şartlarında, Türkiye gerçeklerine göre konuşmak lazım. Çalışmak lazım. Herkes çalışmak zorunda. Şimdi şunu bilin ama bakın şurada hizmet tespit davası diye belirtmişim. Şimdi siz o çalıştığınız süre içerisinde priminizin asgari ücret üzerinden yattığını görüyorsunuz. Asgari ücretten de fazla maaş alıyorsunuz. Buna o an için çalışmak zorunda olduğunuz için itiraz etmiyorsunuz. Ama hala kaybettiğiniz bir şey yok. O iş yerinden ayrıldığınız zaman o iş yerine yönelik hizmet tespit davası açabilirsiniz. Hizmet tespit davası açtığınız zaman sizin gerçek maaşınız üzerinden böyle bir uygulamaya geçilebilir. SGK geriye dönük o iş yerinden sizin adınıza bütün primleri alır ve o primler de sizin adınıza yatmış olur. Tabii ki mümkün mertebe bunların belgeye dayanması lazım. Ama tabii ne kadar belge alabilirsiniz o da ayrı bir husus. Hani bundan da haberiniz olsun. Bakın bir kez daha söylüyorum, yani kesinlikle hani işinizi bırakın vesaire itiraz edin. Ya böyle bir şey değil. Sonuçta hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Gerçekleri biliyoruz. Hepimiz çalışıyoruz. Böyle bir şey çok mümkün değil. Ama aklınızda bulunsun. Yani oldu o iş yerinden ayrıldığınızda böyle bir hakkınız var. Onu da söyleyelim.
Sonra prim günü eksik Bağkurlular mümkünse SSK'dan emekli olabilir. Yani bu nasıl olacak diye sorarsanız. Şimdi biliyorsunuz emeklilikte son 7 yıl önemli. Yani son 7 yılda 1261 gün nereden priminiz varsa siz oradan emekli olursunuz. Şimdi eksik günleriniz var. Bunun da işte biraz daha fazla olduğunu düşünün. Bu son 7 yıl içerisinde SSK'ya dönüp bu şekilde yapabilirseniz, yani çünkü durumunuz önemli. Oradaki durumunuz önemli ama böyle bir ihtimalin ben olduğunu burada söylüyorum. Yani bilgi amaçlı haberiniz olsun. Yani son 7 yıl sizin emekli maaşınızı nereden alacağınızı belirleyecek. Eğer 1261 gün nereden sigorta girişiniz varsa oradan alırsınız maaşınızı. Böyle bir durumdaysanız Bağkurlusunuz ama eksik gün olarak şeyiniz var. Bayağı bir eksik gününüz var. Ya bunu tamamlamaya SSK'dan devam edebilirsiniz. 1261 gün size zaten oradan emekli olursunuz. Çünkü SSK'dan emekli olduğunuzda emekli maaşınız daha fazla olacak Bağkur'la kıyasladığınız zaman. Ve ikincisi, şimdi Bağkur'dan emekli olmak için prim gün sayısıyla SGK'dan emekli olmak için ki prim gün sayısı çok çok farklı. Özellikle erkekler için konuşuyorum. Yani şimdi 5000'lerde 9000'lerde inanılmaz bir fark var. Yani onun için buna da dikkat etmemiz gerekiyor. SGK'dan alırsanız tabii ki daha avantajlı. Yani prim olarak da daha avantajlı, daha erken ve daha yüksek. İşte son 7 yıldan az önce bahsettik. Burada da aynı şekilde. Bakın son 7 yılın hesaplaması da şöyle oluyor. Takvim yılı olarak değil, prim günü üzerinden yapılır. Ve şurada da bakın daha net belirtmişim. Emeklilik dilekçesi verilen tarihten geriye doğru son 1261 gün. Şimdi burada tabii ki bu insanların aklına takılabiliyor. Soru işareti olabiliyor burada. Yani şöyle soru işareti olabiliyor. Şimdi ben diyor 1261 günü nasıl hesaplayacağım? Yani primi ben doldurdum. Şimdi şöyle düşünün. Türkiye'de şöyle bir gerçek var. Şimdi size 5000 gün primden bahsediliyor. Siz emekli olana kadar belki 15.000 gün yatırıyorsunuz. Şimdi adam diyor ki ben diyor 5000'e kadar mı son 7 yıl? Hayır. Emeklilik dilekçesini ne zaman vereceksiniz? O zamana kadarki 7 yıl. Ondan önceki 7 yıl. Ya bunu da çok net bir şekilde söylemek istiyorum. İş yeri sahipleri ortağı olduğu şirketten SGK'lı gösterilemezler. Ancak ortağı olmadıkları şirketten SGK'lı gösterilebilirler.
Emeklilik koşullarının yılın son aylarında tamamlayanların emeklilik dilekçesini Aralık'ta veya Ocak'ta vermesi de çok önemli. Çünkü Ocak'ta işte yılın misal enflasyonunun Ocak ve Temmuz aylarında emekli aylıklarına yapılan zamdan yüksek çıkacağının belli olması halinde ve gayri safi yurt içi hasıla artışının yüksek beklendiği yıllarda emeklilik dilekçesini Ocak ayında vermeniz daha avantajlı, daha mantıklıdır. Şimdi tabii ki bu ABO'dan bahsettik. ABO'da evet yüksek ücretli olanların belki çok bir kaybı yok. Ama %76'dan hesaplansa daha fazla emekli maaşı alırlar. Yani evet, yani böyle bir şey de var. Düşük ücret alırsanız, yüksek ücret alırsanız o aradaki kaybı nötrleyebiliyorsunuz. Ama 2000 öncesindeki oranla devam etse daha fazla maaş alacaksınız. Yani bunu da bir dipnot olarak söylemekte fayda var. İkincisi, yani bu emekli aylığının düşmesi asgari ücret ve buna yakın düzeyde maaş alanlar için geçerli. Zaten bizim ülkemizin geneli bu. Yani geneli bu şekilde maaş alıyor. Asgari ücretle çalışanların oranı %60'larda diye ben biliyorum. Yani şimdi onun için bu ABO'nun da kesinlikle hallolması lazım. Yani ABO da EYT kadar, en az EYT kadar büyük bir sorun. Ve son olarak da bir istatistik vereyim ki bizim ülkemizin durumunu çok daha net anlayalım. Şimdi OECD ülkeleri 55-59 yaş grubundaki her 100 kişinin 71.7'sinin çalışma hayatında yer aldığını söylüyor. Türkiye ise bu oranda 35.4, yani yarı yarıya. Hemen hemen yani yarıdan da fazla. Şimdi Türkiye'de çalışanların ise %16'sı, yani bu 35.4'ün 16'sı tarımda istihdam ediliyor. Yani bu tarımda dediğiniz zaman tarımın geneli sürekli bir iş değildir. Yani ondan dolayı da bakıldığı zaman burada bir şey var. 50 ile 59 yaş grubunda bir istihdam sorunu var. Kesinlikle bunu da söylemek gerekiyor. Onun için belli bir yaştan sonra gerçekten, yani gençliğinizden beri aynı şirkette değilseniz uzun yıllar orada çalışmak Türkiye şartlarında zor. Yani böyle bir gerçek var. Maalesef bu hepimiz için geçerli. Hani onun için yaş olayının EYT'de kaldırılması zaten gerekiyor. Ve diyelim ki yaş olayı diğer emeklilik sistemlerinde de kaldırılması gerekiyor. Yani yaş olayı artık biraz da emeklilik hesaplaması yapılırken Türkiye'nin şartlarına göre yapılmalıdır. İkinci bir husus, emeklilere en az asgari ücret verilmesi gerekir. Neden asgari ücret verilmediğini ben yıllardır anlamış değilim. Çünkü emekliler biliyorsunuz yani toplumda emekli olduğunuz zaman hiçbir ayrıcalığınız, farkınız olmuyor ki. Yani genel anlamda fiyatlar neyse siz de ona tabisiniz. Örnek veriyorum, marketleri düşünün. Şimdi siz markete girdiğinizde emeklisiniz diye bir ayrıcalık tanınıyor mu? Tanınmıyor. O zaman niye asgari ücret vermiyorsunuz? Yani asgari ücret, en az asgari ücret olması lazım emekli maaşlarının. Yani 3500 lira falan yani bugün için iyi bir para değil. Zaten 5500 lira asgari ücret olarak belirlenmiş. Evet, bugünkü videomda ben maaşı nasıl yükseltirsiniz genel anlamda ondan bahsetmek istedim. Eğer sunumu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp aynı zamanda da kanalıma abone olmanızı rica ederim. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.